Merhaba sevgili gençler. Virüsle mücadele ettiğimiz günlerde umarım herkes kendine dikkat ediyordur, sağlığına, dışarıya çıkmıyorsunuzdur, evinizde kalıyorsunuzdur. Bol bol ders çalışıp kitap okumak var. Yapılabilecek bir şey yok. Ellerimizi yıkayalım, dinlenelim, müzik dinleyelim, kitap okuyalım, test çözelim. Zamanımızı güzel değerlendirmeye çalışalım. Bu dersimde TYT'nin ikinci ünitesi olan atom ve periyodik sistemi anlatacağım. Önemli bir ünitemiz. Bilinmesi gerekiyor, bilmek gerekiyor. Bilgi içeren bir konu. Atom modelleriyle başlayacağım arkadaşlar. Atom modellerini de daha öncelerden biliyordunuz ama daha detaylı bilmek zorundayız TYT için ve sınavlar için. İlk atom modeli Dalton atom modelidir. John Dalton 1803-1808 yılları arasında deneyler yapmış ve bir atom modeli geliştirmiştir. Bu modelin varsayımlarına bakalım şimdi. John Dalton atom içi dolu küredir der. Atom parçalanamaz der. Aynı element atomları aynıdır der. Farklı element atomları farklıdır ve elementler sabit bir oranda birleşerek bileşik oluştururlar der ve katlı oranlar yasasını Dalton bulmuştur. Tabii ki Dalton 1808 yılında açıkladığı bu atom modelinde bir takım eksiklikleri olmuştur. Çok geniş çalışmalar yapamadığı için. Örneğin atom içi dolu küredir, günümüzde geçerliliğini kaybetmiştir. Atom parçalanamaz, günümüzde geçerliliğini kaybetmiştir. Aynı element atomları aynıdır, günümüzde geçerliliğini kaybetmiştir. Çünkü atomun içinde proton, elektron ve nötronlar olduğunu biliyoruz. Atomun parçalanabildiğini biliyoruz. İzotop atomlar bulunduktan sonra da aynı element atomlarının aynı olmadığını biliyoruz. Ancak katlı oranlar yasası hala günümüzde geçerli olan bir yasadır. Katlı oranlar yasası Dalton'un bilime kattığı en önemli yasalardan biridir. İkinci olarak Thomson atom modeli vardır arkadaşlar. Jules Thomson 1879 yılında cam tüplerin içindeki gazlara elektrik akımı uygulayarak bazı ışınların varlığını tespit etmiştir.
Bu konu 11. sınıfta daha ayrıntılı katot ışınları, katot tüpleri, Crookes tüpleri şeklinde anlatılacaktır. Bu taneciklerin negatif yüklü olduğunu ve tüm atomların yapısında bulunduğunu belirtmiştir Thomson bu modelinde. Böylece elektronları keşfetmiştir. Elektronlara adını öğrencisi olan Stoney vermiştir. Bazen karşılaşabiliyoruz. Deneme sınavlarında çıkabiliyor. Elektronları Thomson bulmuş ancak adını Stoney vermiştir. Atomun nötr olduğunu düşünmüş ve pozitif yani artı yapının olduğunu öne sürmüştür. Yani atomda artı bir yapı var ama atom nötr. Çünkü kendisi eksi yükleri de bulduğu için o eksi yüklere karşılık bir pozitif yüklerin olduğunu, yapının olduğunu öne sürmüş Thomson, daha açıklamak istedim. Thomson atomu pozitif yüklü bir küre içindeki negatif tanecikler olarak tanımlamıştır. Çok zaten açıklayıcı bir bilgi bu. Yani atomu üzümlü keke benzetmiştir. Karşımıza zaten böyle keskin kelimelerle üzümlü kek deyince aklımıza Thomson ya da elektron deyince aklımıza Thomson ya da işte atom içi dolu küredir ya da parçalanamaz deyince Dalton gelir. Bunlar sınavlarda da soru olarak bu şekilde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bakalım Thomson atom modelinin varsayımları nelermiş? Thomson'a göre atomda negatif yüklü tanecikler vardır. Yani elektronlardan bahsediyor. Negatif yükler pozitif yüklü kürede rastgele dağılmıştır. Üzümlü keke benzetmiş zaten. Atomun yarıçapı 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 santimdir. Şu an günümüzde hala geçerli olan bir bilgidir arkadaşlar. Üçüncü atom modelimiz Rutherford atom modeli. Ernest Rutherford çok ünlü alfa saçılması deneyini yapmıştır. Bu alfa saçılması deneyi çok sorulan deneylerden birisidir. Çünkü alfa saçılması deneyiyle yaparak zaten Rutherford protonları bulmuştur. Çok önemli bir buluştur. Rutherford altın bir levha üzerine alfa ışını yani helyum taneciği fırlatmış ve altın levha üzerine alfa saçılması deneyini yapmıştır. Bu deney ile atomda ilk kez çekirdek kavramını ortaya atmıştır. Bakın çekirdek arkadaşlar çok önemli. Rutherford dediğimizde çekirdek aklımıza gelmesi gerekir.
Rutherford'un varsayımları nelerdir? Atom hacmine göre çok küçük bir hacimde pozitif yüklü taneciklerin bulunduğu çekirdek vardır. Yani atom hacmi çok geniştir ama çok küçük bir çekirdek vardır demek istiyor. Çekirdeğin hacminin çok küçük olduğunu, atomun hacminin çok geniş bir alana sahip olduğunu söylemektedir burada. Pozitif yüklerin toplam kütlesi atomun kütlesinin yaklaşık yarısı kadardır demiştir. Çekirdekteki pozitif yüke eşit sayıda elektron, yani negatif yük, çekirdeğin dışında çok büyük bir hacimde bulunmaktadır diyor. Tabi Rutherford'un en büyük eksiği çekirdeğin içindeki nötronları bulamamış olmasıdır. Nötronları Rutherford'dan daha sonra Chadwick bulmuştur. Bu da önemli bir bilgidir. Yani elektronları Thomson, Joule Thomson, protonları Rutherford, nötronları Chadwick bulmuştur. Böylece atom altı parçacıklar zaten bulunmuştur. Bohr atom modeli modern atom teorisinden bir önceki modeldir ama modern atom teorisine ışık tutan bir modeldir. Zaten proton, elektron, nötron bulunmuştur. Bunların yerleri ve hareketleri Bohr atom teorisinde eksikleriyle beraber açıklanmıştır. Çünkü Bohr atom modelini sadece hidrojen ile yaptığı deneylerle açıklamaya çalıştığı için Bohr'un en büyük eksiği zaten hidrojen tek elektronlu bir atom olduğu için tek elektronları açıklayabilmiş bu model ama çok elektronlularda yetersiz kalmıştır. Sürekli spektrum denilen bir şeydir. Yani ışığın hareketlerinden yaydığı ışıkla ilgili bilgilerden yola çıkarak atom modeli çıkmış bir atom modelidir Bohr atom teorisi. Örneğin sürekli spektrum nedir bakalım. Kırmızıdan mora doğru değişen kesintisiz spektruma sürekli spektrum denir. Hani ışık işte kızıl ötesinden kırmızı, kırmızıdan mora, mor ötesine geçer. Burayı hepimiz biliyoruz. Yani kırmızı ve mor arasında bir görünür bölge oluşturur. Ve burada bir sürekli spektrum vardır. Kesintisizdir bu. Bir de çizgi spektrumu dediğimiz ışıma veya yayılma spektrumu olarak da açıklanan bir spektrum çeşidi vardır ışıkta. Işığın farklı dalga boylarına ayrılarak oluşturduğu spektrum çizgi spektrumudur.
Yani her ışığın farklı dalga boyunda bir yayılma ve renk saçılması olayı vardır. Tabii ışık üzerine yapılan bu çalışmalar, ışık demetleri her maddenin farklı dalga boyuyla ışın yaydığını ortaya koymuştur ve bu da Bohr'un yeni bir atom modeli geliştirmesi için bir kaynak oluşturmuştur ona. Elementlerin ışıma ve çizgi spektrumlarını inceleyen Henry Moseley, bakın bu çok önemlidir. Henry Moseley her bir elemente X ışını göndererek elementlerin atom numaralarını yani proton sayılarını hesaplamıştır arkadaşlar. Henry Moseley. Kimdir? Periyodik cetveli en son haline getiren bir bilim adamıdır Henry Moseley. Niels Bohr da bu çalışmalardan yola çıkarak hidrojen atomu üzerinde çalışmalar yapmış ve ilk kez yörünge, bakın arkadaşlar, yörünge kavramını ortaya atmıştır. Yani Bohr dediğimiz zaman da aklımıza yörünge kavramı gelecek. Bohr atom teorisinin varsayımlarına bakalım. Elektronlar çekirdek etrafında dairesel yörüngelerde hareket ederler ve her bir yörüngenin belli bir enerjisi vardır. Şimdi çekirdeği biliyoruz. Çekirdeğin etrafında yörüngeler olduğunu söylüyor Bohr ve bu her bir yörüngeye n eşittir 1, n eşittir 2, n eşittir 3, n eşittir 4 daha devam ediyor gibi sayılar ya da K, L, M, N gibi harfler vermiş. Günümüzde hala bunu kullanmaktayız. 11. sınıfta tekrar göreceğiz bu konuları. Bunlara baş kuantum sayıları diyeceğiz. İşte n eşittir 1 düzeyindeki yörünge hangi harfle gösterilir şeklinde sorular çıktı, çıkabilir. İşte n eşittir 2 düzeyindeki yörünge hangi harfle gösterilir şeklinde soru gelebilir. Bohr'un bir takım formülleri ya da bu yörüngelerdeki enerjiler üzerine çalışmaları, orada yapılan hesaplamalarla ilgili çalışmaları günümüzde hala kullanılmakta. Mesela 2n kare gibi bir formülle bir yörüngede bulunabilecek elektron sayısını bulabiliyoruz. İleride orbital dediğimiz, yani elektronların bulunma düzeylerinin yüksek olduğu yerlerdeki elektron sayılarını Bohr'un hesaplamalarıyla hala yapmaktayız arkadaşlar. Bunlar bilim dünyasında hala kullanılan yöntemler. N eşittir 1 düzeyi en düşük enerjidir arkadaşlar. N eşittir 1'de bakın en düşük enerjide, sonra gittikçe yükseliyor. Yörünge sayısı arttıkça enerji artıyor.
Bir elektron, bakın n eşittir bir düzeyi en düşük enerjidir. Bir elektron önce en düşük enerji seviyesinde bulunmak ister. Burada olacak, sonra burada olacak, sonra buraya geçecek. Yavaş yavaş enerjisini artırarak yörünge değiştirecek. Buna temel hal denir arkadaşlar. Bu önemlidir. Düşük enerji temel haldir. Bütün maddeler ya da doğada işletim sistemi şöyledir. Her şey enerjisini düşürmek ister. Buna kararlılık deriz biz. Temel halin öbür adı neymiş? Kararlılık. Yani örneğin periyodik cetveldeki elementler kime benzemek istiyor? Soy gazlara benzemek istiyor. Çünkü soy gazlar kararlıdır. Yani enerjileri düşüktür. Elementler tek başına durdukları zaman kararsız haldedirler. Yani enerjileri yüksektir. Bunu düşürmek için ne yaparlar? Örneğin bileşik oluştururlar gibi. Dışarıdan enerji almadan olan haldir. Temel hal. Düşük enerjili haldir. Ve doğa bunu ister. Enerjinin düşmesini ister. Örneğin deprem neden olur? Yükselmiştir enerji. Oradaki enerjinin boşalması gerekir. Çünkü doğa eğer sürekli enerji artarsa doğanın düzeni bozulur arkadaşlar. Temel hal önemlidir. Kararlılık demektir. Şimdi bir de yüksek enerjili durumu anlatalım. Dışarıdan verilen enerjiyle elektronlar yüksek enerjiye geçerler. Yani bunu bir elektronun buradan buraya geçmesi için ya da buradan buraya geçmesi için de bir enerji alması gerekir. Buna da çocuklar, arkadaşlar uyarılmış hal denir. Sevgili gençler, bir elektron üst enerji düzeylerine çıkarken enerji alır ve kararsız hale gelir. Yani uyarılır. Bohr'un teorisine göre ve bu hala günümüzde geçerlidir. Tekrar alt enerji düzeyine geçerken aldığı enerjiyi dışarıya verir ve bu arada ışıma yapar. Buna atom spektrumu denir. Yani Bohr atom teorisini yaparken ışıkların yaydığı spektrumlardan faydalanmış ve atom teorisini yaptıktan sonra spektrumu açıklayabilmiştir. Yani elektronların enerji dışarıya verirken ışıma yaydıklarını ve buna spektrum dendiğini belirtmiştir Bohr atom teorisinde. Eksi şudur, az önce söylediğim gibi deneylerini, yani yaptığı çalışmaları hidrojen dışında bir şeyle yapsaydı ya da çok elektronları da kullansaydı modern atom teorisi belki de Bohr atom teorisi olarak, Bohr atom teorisi modern atom teorisinin aynısı olacaktı ya da tekrar bir modern atom teorisine, modeline geliştirilmesine gerek kalmayacaktı. Ama eksikleri olduğu için modern atom teorisi geliştirildi.
Bu konu daha detaylı, yani modern atom teorisi 11. sınıfta işlenecek. Bir de ona bakalım. Bohr atom modelini hidrojenle yaptığı çalışmalarla ortaya koyduğu için bu model tek elektronlu iyonlar için kabul görmüş, ancak çok elektronları açıklamakta yetersiz kalmıştır. Onun yerini modern atom teorisi, bulut modeli deriz arkadaşlar. Modern atom teorisinde en son modeldir. Hala günümüzde geçerlidir. Bulut modeli Bohr atom modelinin yerini almıştır. Örneğin Heisenberg'in belirsizlik ilkesi. Heisenberg ne demiş? Bir elektronun yeri ve konumu aynı anda bilinemez diyerek Bohr'u çürütmüştür arkadaşlar. Ve Schrödinger'in orbital kavramını ortaya atmasıyla, orbital nedir? Şöyle yazalım. Elektronların bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu yer. Bu orbitali tanımlar. Orbital kavramının ortaya atılmasıyla da tabii ki yörünge katmana dönüşmüş. Yani yörünge kavramı çürütülmüş arkadaşlar. Katman kavramıyla daha anlaşılır, daha açıklanabilir, daha eksiksiz bir teori geliştirilmiş. Hala geçerlidir ve günümüzde kullanılmaktadır. Genel bir tekrar yapmak istiyorum. 4 tane atom modelimiz var. Dalton atom modeli, Thomson atom modeli, Rutherford atom modeli ve Bohr atom modeli. Dalton atomun parçalanamaz içi dolu küre olduğunu, aynı element atomlarının aynı olduğunu, farklı element atomlarının farklı olduğunu söylemiş. Günümüzde geçerliliğini sağlayan tek varsayımı farklı element atomlarının farklı olduğu. Thomson atomu üzümlü keke benzetmiş, elektronları bulmuştur arkadaşlar. Elektronlara adını Stoney vermiştir. Tabii ki proton ve nötronları bulamamak Thomson'un en büyük eksiğidir. Rutherford ise altın levha üzerine alfa saçılması deneyi ile altın levha üzerine alfa saçılması deneyi ile bir çekirdekten bahsetmiştir. Atomda bir çekirdek olduğunu, atom hacminin çok geniş olduğunu ve çekirdekte artı yüklü protonların var olduğundan bahsetmiştir.
Çünkü altın levha üzerine gönderdiği alfa ışınlarının pek çoğunun dönmediğini, dönenlerin ise çok yavaş döndüğünü. İşte tabii neden yavaş dönüyor? Çünkü büyük bir hacme geliyor. Toplananların protonlar olduğunu, elektronların ise o büyük hacimde dağıldığını söylemiştir. Rutherford'un en büyük eksiği nedir? Tabii ki nötronları bulamamıştır. Çekirdekteki nötronların varlığını Rutherford'dan hemen sonra Chadwick bulmuştur. Bohr atom modeli dediğimiz zaman aklımıza yörünge gelmektedir, gelecektir. Yörünge kavramını ortaya atmıştır. Günümüzde geçerliliğini kaybetmiştir. Günümüzde katman olarak ifade etmekteyiz. Elektronların belirli enerji düzeylerinde hareket ettiğini, tabii ki en düşük enerjide bulunmak istediklerini, buna temel hal diyoruz. Enerji alarak başka bir yörüngeye geçtiğinde ise ışın yaydığını, buna da uyarılmış hal dediğini az önce söyledim. En büyük eksiği neydi? Yaptığı çalışmaları hidrojen ile yaptığı için, hidrojen tek elektronlu bir iyon olduğu için çok elektronlu iyonların açıklamasında bu atom modeli yetersiz kalmıştır. Şu an anlatmak istediklerim bu kadar. Atomun yapısına geçeceğim bir dahaki derste. Sağlıcakla kalın. Bol bol su için, meyve yiyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.